Hiçbir yere gelemiyorlar. Önlerinde bekleyelim, girin bakalım hadi.
Baba ben girmek istemiyorum.
Tamam sen girme. Evet gel Emre.
Evet, ikinci videomuz.
<laughs>
Burası karanlık birazcık. Neden bu kadar karanlık?
Evet bak Emre, bak gördün mü? Bunların memeleri var bak alttan bak.
Evet.
Bak şuradan bakabilirsin.
Neden bunlar karanlıkta?
Bunlar çünkü üstü bu dam kapalı olduğu için buraları karanlık bak. İneklerimizi görüyor musun?
O sana gelmeye çalıştı.
Beni yalamaya çalışıyor buradaki inek.
Onun adı ne?
Bunların bir adı yok. Oo. İneklerimiz cır cır olmuşlar. <laughs> Gördün mü bak? Buradakiler, evet bunlar ineklerimiz, dişi inek bunlar. Daha doğrusu aslında dişilere inek deniyor direkt. Erkeklere dana, öküz ve benzeri isimler verilebiliyor. Bilmeyenler için. Tabii biz
Ben buna şey diyeceğim ya.
herkes inek diye.
Yalayan.
Bakın ineklerimiz inek olduğunu nasıl anlarız?
Ben buna yalayan diyeceğim.
Yalayan mı diyeceksin? Bakın memeleri var ineklerin.
Yalayan.
Süt veren memeleri var. Böyle bu şekilde inek olduğunu anlayabiliyorsun değil mi Emre?
Yalayan.
Mustafa gelebilirsin. Bakın buradakilerin hepsi inek.
Sen de beni.
O tamam ben buradayım zaten, gel.
Ama sen de. Ne dedi ya?
Tamam getireyim gel. Gel getireyim Emre, tut elinden. Oraya gelemez inekler, gel. Tamam gel getireceğim, gel. Gel.
Şuradaki ineğe bakalım mı?
Orada erkek danalar var. Erkek inekler var.
Neden?
Onların kapısı kapalı değil mi? Kapalı mı açık mı? Açıkmış. Evet bakın.
Baba, baba.
Oğlum kapılar kapalı, niye korkuyorsun?
Baba, sen.
Tamam gel gel götüreyim.
Dur şurada sabah yolu var.
Evet buradakiler erkek. İki tane erkek var. Ne var orada?
Sabah yolları.
Evet işte ineklerimizin samanları burada. Gel. Bak burada da inek sağma makinesi.
Hızlıca bir son verelim, bu hızlı olsun geçsin.
Ya gel oğlum gel. Gel. Gel tutayım gel. Gel.
Eylem.
Evet.
Korkuyor musun Mustafa?
Mustafa'nın korkacağı tuttu bugün.
Ne yapıyor ona?
E korkmuyorsun niye getirsene diyorsun?
Aa baba burada inekler de gelmiş. Baba.
Nereye gelmiş?
Burada inekler zincirlenmişler.
Buradayım.
Yeni kum doldurma videosu buldum.
<laughs> Yok inek çekiyorum ben. <laughs> Kum doldurmaca videosu buldum. Evet ineklerimiz bu şekilde. Buradaki ineklerimizden bazılarını, daha doğrusu düvelerimizi kurbana hazırlıyoruz. Kurban zamanı yaklaştığında gayet besili bir şekilde olacaklar. Bunlar süt sağlan ineklerimiz. Bundan da süt geliyor. Bundan da süt geliyor.
Ama bunlar süt vermiyor. Bunlar düve. Memeleri küçük zaten. Oradan anlayabilirsiniz. Genç. İnekler daha yaşlı oluyor. Gerçi bu yaşlı değil. 3-4 yaşında falandır anca. İneklerimiz bugün çok sakin, sessiz. <laughs> Karınları tok olduğu için bağırmıyorlar, möylemiyorlar. İneklerle ilgili, hayvanlarla ilgili sormak istediğiniz ya da söylemek istediğiniz bir şeyler olursa videomuzun altında yorum yaparsanız herkese cevap veriyoruz arkadaşlar. Sen bizi yalayacaksın mı? Kurbana daha çok var ama kurbanda da satışlarımız 2 ay önceden başlıyor. Bütün hayvan olarak da satıyoruz. Hisse, yani tek tek hisse olarak da satıyoruz. İneklerimizi doğal yemlerle besliyoruz. Hazır yem yok. Arpa ezmesi, saman, yonca ve biraz da besi yemi veriyoruz. Sılaj, darı mısır sılajı kendimiz yapıyoruz. Kendimiz yetiştiriyoruz. Her şey doğal. Hiçbir yapay ürün yok. Kaşağı varsa şunları bir kaşağlayalım.
<clears throat> Kaşağı bulamadık. Artık diğer videolarda inekler kaşındığında, kaşağılandığında çok hoşlarına gider, çok sever. Boyunlarını uzatırlar. Evet, ne haber bakalım hadi. Ne kadar güzel masum canlılar inekler. <clears throat> Daha önce burada boynuzlu bir dana, erkek dana olduğu için adı üstünde dana. Bakın duvarı ne hale getirmiş. Delmiş duvarı. Öküz olunca <laughs> bazıları böyle yapıyorlar. İşte burada da var bir tane öküz. Ama ineklerin olduğu yerde çok bir şey olmuyor. Mesela burada bir inek duruyordu sürekli. Hiçbir sıkıntı olmuyor. <coughs> Ama öküzler her zaman kendini belli ediyorlar. <laughs> Arkadaşlar sizler için yeni yeni videolar çekmeye çalışıyoruz sürekli. Videolarımızı izlemek için, bize destek olmak için abone olursanız, beğeni atarsanız çok seviniriz. Biz de bu şekilde sizlere video çekmeye devam edebiliriz. Şimdiden çok teşekkür ederiz. <clears throat> Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.